Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Allahümme Rabbi şrah lena sadrena ve yessir lena emrena ve hlul ukdeten min lisanina yefkahu kavlena ve fevvid emrina ilallah innallaha basirun bil ibad. Allahümme yenfa'na bima allamtena ve allimna ma yenfa'na ve zidna ilma velhamdülillahi ala kulli hal. İbn-i Mace hadisleri seksen yedinci ders. Elf humsumiye tis'a ve işrin bin beş yüz yirmi dokuz. Haddetena Yakub ibn Humeyd ibn Kasib haddetena Abdullah Aziz ibn Muhammed Deraverdiyyü an Muhammed ibn Zeyd ibn Muhaciri ibn Kunfuzin an Abdullah ibn Amir ibn Rebi'ate an ebihi enne emra'eten sevda, siyah bir kadın matet öldü. Lem yu'zen biha nebi, peygambere haber verilmedi. Fe uhbire bidalike, daha sonra onun öldüğü ölüm haberi kendisine iletildi. Fekale dedi ki hella azentumuni, bana bildirmeniz gerekmiyor muydu? Biha thümme, sonra kale li ashabi, arkadaşlarına dedi ki suffu aleyha, hemen gidelim onun e, arkamdan safa durun. Fasalla aleyha, peygamberimiz e, e, cenaze mezarının üzerinde saf yaptı ve onun cenaze namazını kıldı. Elif humsumiye ve telatun bin beş yüz otuz. Haddetena Ali ibn Muhammedin haddetena Ebu Muaviye an Ebi İshak Şeybani yani Şabi yani İbni Abbasin kâle mâte raculun, adam bir öldü ve kâne Resulullah Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem yauduhu, onu def, e, onu ziyaret ediyordu hastalığında. Fedefennuhu bileylin, adam ölünce geceleyin gömüldü. Felemma asbah, sabah olunca a'lemuhu, adamın gece ölüp defnedildiği haberi kendisine iletildi peygambere. Fakale dedi ki ma mena'akum, niye sizin ne menetti en ta'lemuni, bana haber vermeniz sizi ne menetti, niye bana bildirmediniz? Kalu dediler ki kânel leylü, geceydi ve kânetu zulmeti, karanlık çok idi. Fekerihna, uygun görmedik en neşukka aleyke, sana zahmet vermeyi uygun görmedik. Fe'eta kabru, peygamberimiz onun kabrine gitti. Fasalle aleyhi, cenaze namazını kıldı. Yani siz de sevdiklerinizin mezarına gidince kılmadıysanız cenaze namazınızı, cenaze namazını e, gidip de kılabilirsiniz. Hadislerden böyle anlaşılıyor. Evet. El humsumiye vahid ve telatun, yani duadır, edilebilir. El humsumiye vahid ve telatun bin beş yüz otuz bir. حدثنا العباس بن عبد العزيز العنبري ومحمد بن يحيى قال حدثنا أحمد بن حنبل حدثنا غندر عن شعبة عن حبيب بن شهيد عن ثابت عن النبي Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem salla ala kabrin, kabir üzerinde namaz kıldı ba'de ma kubre, defnedildikten sonra. Yani aradan bir gün geçmiş, bir haftayı geçmiş, beş sene geçmiş, fark etmez. Peygamberimiz kılmış mı? Kılmış. Evet.
Elf humsumiye isneyn ve selâtûn bin beş yüz otuz iki. Haddetena Muhammed ibn Humeydin haddetena Mihran ibn Ebi Ömer an Ebi Sinanin an Alkamete ibn Mertedin an İbni Bureydete an Ebihi enne Nebi Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem salla ala meyyitin, cenazenin namazını kıldı. Ba'de madüfine öldükten sonra. Yani mezar üzerinde namaz kıldı. El humsumiye selase ve selasun bin beş yüz otuz üç. Haddetena Ebu Kurebin haddetena Sa'id ibn Şurahbile an İbn Lehi'ate an Ubeydillah ibn Mughirete an Ebi, an Ebi Heyteme an Ebi Sa'idin kal kânet sevdâun, siyah bir kadın tekumul mescidi, mescidi temizliyor idi. Fetuvfiyet, kadın öldü leylen gece. Felemma asba, sabah olunca Resulullah Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem uhbire, haber verildi bir mevti, kadının ölümünden. Fekale, Peygamber dedi ki ella azentumuni, bana haber vermeniz gerekmiyor muydu? Fekarece, çıktı bir ashabi arkadaşlarıyla fevakafa ala kabrihi, mezarı üzerinde durdu. Fekebbere aleyha, e, tekbir getirdi, yani e, cenaze namazını kıldı. Ve nasu min halfi, insanlar da arkasında cemaat yaptılar. Ve de'aleha, o kişiye, kadına dua etti. Sümme insarfa, sonra geri, geri gitti. Selase ve selasun otuz üçüncü bab. Ma ca'e fi salati alen Necaşi, Necaşi üzerine namaz kılmak. Necaşi peygamber zamanında birinci hicretin yapıldığı, yapıldığı Habeşistan kralıydı. Peygamber bu, bu kişi gizli namaz kılmıştı. Peygamber namazını kıldıysa Müslüman olduğu için namazını kıldı. Evet, o kendi toplumunda Hristiyan biliniyordu. Kendi toplumunun lideriydi, Hristiyan biliniyor idi. Ama demek ki peygambere bir şifre gönderildi veyahut da peygamberi, çünkü Cabir radıyallahu anh'la beraber yetmiş kişiye ev sahipliği yaptı. Onları barındırdı ve peygamberimize birçok hediyeler gönderdi. Demek Müslüman olmuştu ki peygamberimiz onun cenaze namazını kıldı. Amcasının cenaze namazını kılmadı. Niye? Müslüman olsaydı cenaze namazını kılardı. Ama e, Necaşi kendi toplumunda Hristiyan gözüküyordu ama demek ki bir sırla beraber peygamberimize haber iletilmişti onun Müslüman olduğunu. Bundan dolayı peygamberimiz cenaze namazını kıldı. Elf humsumiye erba'a ve selâtün bin beş yüz otuz dört. Haddetena Ebu Bekir ibn Ebi Şeybete haddetena Abdül A'la an Ma'mer'in an Zühri an Sa'id ibn Müseyyib an Ebi Hureyre enne Resulullah Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem kâle inne Necaşi, Necaşi kad mâte, öldü. Fekaraca, Peygamber çıktı ve sabah ashabıyla beraber ilel Beki'e, Beki'e. Beki'e mezarlığı o zaman boş bir alan idi. Fesaffefna halfo, biz de peygamberin arkasında namaz e, saf durduk. Ve takum ve tekaddeme, peygamber öne çıktı Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Fekebbere erba tekbiratin, yani cenaze namazını kıldı.
Elf humsumiye hamse ve telâtün bin beş yüz otuz beş. Haddetena Yahya ibn Halef ve Muhammed ibn Ziyadin kâle haddetena Beşir ibn Mufaddal ve haddetena Amr ibn Rafi'in haddetena Huşeym cemi'an an Yunus an Ebi Kılabete an Ebi Mühellebi an İmran ibn Hüseyin enne Resulullah Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem kal inne ahâkum kardeşiniz en-Necaşi, Necaşi kardeşiniz yani Müslüman kardeşiniz kadmate öldü. Fasallu aleyhi, hemen kalkın onun cenaze namazını kılıyoruz. Kale fekame, kalktı peygamber, fasalleyna, biz de peygamberle halfahu, peygamberlerin arkasında cenaze namazını kıldık. Ve inni lefis saffi thani, ben ikinci saftaydım. Fasalli aleyhi, peygamberimiz ona dua etti. Yani aralarında bir aylık mesafe var. Peygamber nereden haber aldı öldüğünü? Daha haberci gelmeden öldüğü gün haber aldı. Nereden haber aldı? Sen buradan Amerika ile konuşuyorsun. Resulullah konuşamaz mı? Ta alemlerin Allah'tan bize haber getiren Resulullah. Yani bir aylık mesafeden haber getirmesi zoruna mı gidiyor? Sen sen olduğu halde kaç paralık adamsın ki buradan Amerika ile görüşebiliyorsun? Resulullah nasıl görüşemez? Bunlar yani iman işidir. Böyle tartışmalara girmemek lazım. İnanıyoruz biz Resulullah görmüştür, gösterilmiştir kendisine. Bir aylık mesafede öldüğü gün kendisinin cenaze namazını kılmıştır. Amenna ve saddakna. El humsumiye sitte ve selâthûn bin beş yüz otuz altı. Haddetena Ebu Bekir bin Ebi Şeybete haddetena Muaviye ibn Hişam'in haddetena Süfyan an Umran ibn A'yen an Ebi Tufeyle an Mücemmi' ibn Cariyete el-Ensariye enne Resulullah Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem kâle inne ahâkum kardeşiniz yani Müslüman kardeşiniz en Necaşi Necaşi kademate, Necaşi biliyorsunuz e, Habeşistan kralıydı. Kadmate öldü. Kumu kalkın fasallu aleyhi, onun cenaze namazını kılalım. Fasaffafna halfehu, biz de e, saf yaptık. Saffeyni iki saf. Elf humsumiye seb'a ve selâtün bin beş yüz otuz yedi. Haddetena Muhammed ibn Mütenna haddetena Abdurrahman ibn Mehdi an el-Müsenna ibn Sa'id an Katadete an Ebi Tufeyli an Huzeyfet ibn Esidin enne Nebiye sallallahu aleyhi ve sellem harace bihim, beraber çıktılar. Fekale sallu ala ahin lekum, kardeş sizin kardeşiniz, ahin lekum sizin kardeşinizin cenazenin namazına, mate öldü bi gayri ardıkum, sizin bulunduğunuz yerde değil yani uzak mesafede. Kalu dediler ki men huve, kimdir o ya Resulallah? Kale peygamber dedi ki Necaşi. Necaşi öldü. El humsumiye semaniye ve telâtün bin beş yüz otuz sekiz. Haddetena Sehl ibn Ebi Sehlin Haddetena Mekki ibn İbrahim Ebu Sekine an Malik'in an Nafi'in an İbni Ömer enne Nebi Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem sallallahu ala Necaşi, Necaşi'nin namazını kıldı. Fekebbere erba'an, dört tekbir getirdi. Yani cenaze namazını kıldı.
Erba'a ve selâsün, otuz dördüncü bab. Ma câ fi's-sevâbi men salla ala cenazetin. Cenaze namazı kılmanın sevabı ve men intazara defnuhu ve defnetmenin cenaze, e, sevabı. Elf humsumiye tisa ve selâsün, bin beş yüz otuz dokuz. Haddetena Ebu Bekir ibn Ebi Şeybete haddetena Abdül A'la an Ma'mirin an Zühri an Sa'id ibn Müseyyib an Ebi Hureyre an Nebi Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem kal. Men salli ala cenazetin, kim bir cenaze namazını kılarsa felehu kıratun, ona Uhud dağı kadar sevap yazılır. Ve men intazara, kim beklerse hatta yefriga, ölüm kefen ve defin işlemleri bitirinceye kadar hizmetinde bulunursa felehu kıratani, ona iki Uhud dağı kadar sevap yazılır. Galu dediler ki ve mel kıratani, iki kırat nedir? Gale Peygamber dedi ki mitülü cebeleyni, Uhud iki tane Uhud dağı kadar sevap dedi. El humsumiye elf humsumiye ve erbaun bin beş yüz kırk. Haddetena Humeyd ibn Mes'adete haddetena Halid ibn el-Harithe haddetena Sa'id an Katadete haddeteni Salim ibn Ebi Ca'de an Ma'dan ibn Ebi Talhate an Thevbane kâle kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem men salli ala cenazetin, kim bir cenaze namazını kılarsa felehu kıratun, ona bir Uhud dağı sevabı vardır. Ve men şeyde defnu, kim defin işi yani def, defnedilene kadar da beklerse felehu kıratani, ona iki Uhud dağı sevabı yazılır. Kâle fesuilenin nebi, peygambere soruldu ki anil kıratı, kırat nedir diye. Fekale dedi ki mitli Uhud, Uhud dağı kadar sevaptır dedi. Elf humsumiye vahid ve erbaun bin beş yüz kırk bir. Haddetena Abdullah ibn Sa'id haddetena Abdurrahman el-Muharibi an Haccac ibn Artat an Adi ibn Thabit an Zirr ibn Hubeyş an Übey ibn Ka'b kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem men salli ala cenazetin, kim bir cenaze namazını kılarsa felehu kıratun, ona bir Uhud dağı sevabı yazılır. Ve men şehideha hatta tüdfene, kim onun defnedilene kadar beklerse, şehide katılırsa def, defnine felehu kıratane, ona iki Uhud dağı sevabı yazılır. Vellezî nefsü Muhammedin biyedi, canım elinde olan Allah'a yemin ederim ki kıratun, kırat dediğimiz a'zamu min Uhud, Uhud dağından daha büyük olan sevaptır. Hadi. Babun hamse ve selâtun. otuz beşinci bab. Ma câ fil kıyâmi lil cenazeti. Cenaze geçerken ayağa kalkmak. Elf humsumiye isneyn ve erbaun bin beş yüz kırk iki. Haddetena Muhammed ibn Rumhan enbâna Leys ibn Sa'd an Nafi'in an İbni Ömer an Amir bin Rabi'ate an Nebi sallallahu aleyhi ve sellem ha. Ve haddetena Hişam bin Ammar haddetena Süfyan an Zühri an Salim an Ebihi an Amir ibn Rabi'ate semi'ahu yuhaddithu an Nebi sallallahu aleyhi ve sellem kal. İzâ ra'aytumul cenazete, cenazeyi gördüğünüz zaman fekûmû, kalkın leha, o cenazeye, hatta tuhallifekum, sizi geçinceye kadar, önünüzden kayboluncaya kadar, ev tudu'a veyahut da mezara konuncaya kadar veya musalla taşına konuncaya kadar. Elf humsumiye selâte ve erba'un bin beş yüz kırk üç.
Haddetena Ebu Bekir bin Ebi Şeybete ve Hennad bin Seri kâle haddetena Abdetu bin Süleyman an Muhammed bin Amr an Ebi Selemete an Ebi Hureyre'te kâl Merru alel cene murre alen nebi, peygamberin önünden bir cenaze geçti. Bir cenazetin cenaze. Fekame, peygamber kalktı. Ve kâle dedi kumu kalkın fe inne lil mevti, ölüm var ya ölüm fezaun dehşet bir şeydir. Rabbim sıkıntısından hepimizi uzak eylesin. Kolaylıkla Rabbimize teslim olmayı bizlere nasip eylesin. Herkese. Elf humsumiye erba ve erba bin beş yüz kırk dört. Haddetena Ali ibn Muhammedin haddetena Bekirun an Şu'bete an Muhammed ibn Münkedir an Mes'ud ibn el-Hakem an Ali ibn Ebi Talibin. Kâle kâme Resulullah Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem kalktı lil cenazeti, bir cenaze geçerken kalktı. Fekumna, biz de kalktık. Hatta celese, Peygamber oturunca, oturunca fecelesna, biz de oturduk. Elf humsumiye hamse ve erba'un bin beş yüz kırk beş. Haddetena Muhammed ibn Beşar ve Ukbe ibn Mekremete kâle haddetena Safvan ibn İsa haddetena Bişr ibn Rafi an Abdullah ibn Süleyman ibn Cünadete ibn Ebi Mümeyyete an ebihi an ceddihi an Ubadete ibn Samit kâle Kâne Nebi kâne Resulullah Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem idâ itteba cenazeten, bir cenazeye katıldığı zaman lem yakud oturmazdı hatta tuda'a, cenaze mezara konuncaya kadar veya kenara konuncaya kadar veyahut da cenaze cenaze taşına konuncaya kadar. Fillahti, laht dediğimiz ce, ce, e, mezar taşı. Fearada lehu habran. O esnada habr Yahudi e, papazlarına, Yahudi e, imamlarına, yani Yahudilerin dini liderlerine habr denir. Habr mürekkepten gelir, çok okuduklarından dolayı. Fearada lehu habr. O esnada Peygamberimiz cenazeye kalktığı esnada bir Yahudi dini, din adamı Peygamberimize geldi. Fakale dedi ki hakeza nasnahu. Biz de aynı böyle yapıyoruz. Yani cenaze görünce kalkıyoruz. Ya Muhammed dedi. Fecele Resulullah Peygamberimiz onun böyle söylediğini duyunca oturdu. Ve kâle hâlefukum. Peygamber dedi ki Yahudilerin zıt, e, zıttına yapın. Niye böyle yapıyordu? Bunun sebebi var. Peygamberimiz Medine'ye gittiğinde Medinelilerin cenazelerini, Yahudilerin veya müşriklerin cenazelerini ayağa kalkıyor idi. Fakat Yahudiler Müslümanların cenazelerini ayrı ayağa kalkmamaya başladılar. Bunun üzerine Peygamberimiz onlar size saygı duymuyorsa siz de onların saygı, saygı duymayın dedi. Yani onlar size, sizin cenazenize kalk kalkmıyorsa siz de onların cenazesine kalkmayın. Veyahut da onların zıttına yapın, sizin dininiz onları takip etmediğini göstersin. İslam dini kendi başına bir dindir. İslam dini hiçbir dini takip etmez.
Adem Aleyhisselam'dan gelen peygamberlerin, bütün peygamberlerin özeti olan bir dindir. Bütün dinlerin dini İslam dininde vardır. Bütün Adem Aleyhisselam'dan bu zaman, bu zamana kadar hepsi namaz, oruç, zekat, haccı hepsi kılıyorlardı. Biz hepsini toptan yapıyoruz. Kale ve halefûhum, onların muhalefet edin. Sitte ve telâtün, otuz altıncı bab. Ma câ fîmâ yukalu idâ dehalel mekâbir. Ma câ konusu fîmâ yukalu ne denir? İdâ dehalel mekâbir. Cenazeyi kabre konurken ne denir? Elf humsumiye sitte ve erbaun, bin beş yüz kırk altı. Haddetena İsmail ibn Musa, haddetena Şerikun an Abdullah ibn Asım ibn Ubeydillah an Abdullah ibn Amir ibn Rebi'ate an Ayşe'te kalet. Fakattuhu ta'ni ennebi, peygamberi bir gün gece kaybettim. Yani çekti gitti. Yani yataktan ayrıldı. Feyda huve bil bakı. Bir baktım ki Bakı mezarlığına gitmiş. Fekale, peygamber dedi ki Esselamu aleyküm. Bakı mezarlığında mezara peygamber ne diyor? Esselamu aleyküm. Selam size olsun. Dare kavmin. Müminin, müminlerin topluluğu. Entum siz, lena bizde, bizden önce faratun, bizden önce gittiniz. Farat önce gitmek. Ve inna bikum, biz ise lahikune, size katılacağız. Allahümme la tuharrimna ecrahum. Allah'ım bunların mükafatlarından bizi mahrum bırakma. Ve la tuftinna ba'dehum, bunlardan sonra bizleri fitneye uğratma. Elf humsumiye seba ve erbaun. bin beş yüz kırk yedi. Haddetena Muhammed ibn Abbad ibn Adem, haddetena Ebu Ahmed, haddetena Süfyan an Alkamet ibn Mertedin an Süleyman ibn Bureydete an Ebi kâli kâne Resulullah Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem yuallimuhum, onlara öğretiyor dedi. İdâ haracu ilel makabiri, kabirlere gittikleri zaman ne yapmaları gerektiğini diye. Kâle dedi kailuhum, kâle kailuhum, onların söyleyicisine söyledi. Yekulu diyordu ki Peygamber, yani mezarlığa gittiği zaman bunu söylüyorsunuz. Toptan söyleyeyim sonra manaya döneceğim. Esselamu aleyküm ehle diyari minel müminine vel müslimine ve inna inşaallahu bikum lahikun nes'elullaha lena ve lekumel afiye. Esselamu aleyküm. Mezarlığa gittiği zaman bunu söylüyorsunuz. Esselamu aleyküm. Selamu aleyküm size. Yani Allah'ın rahmeti, Allah'ın selamı üzerinize olsun. Ehle diyari, ey bu topluluk halkı. Minel müminine, müminler ve müslümine, Müslümanlar. Ve inna biz inşaallahu bikum, inşallah bikum size lahikune katılacağız. Nes'elullaha lena, biz Allah'tan istiyoruz. Ve lekum, ve sizin için de istiyoruz. El afiyete, afiyet merhamet demektir. Allah'tan size ve bize merhamet istiyoruz. Babacığım bu, bunu çok söylerdi mezarlığa gittiğinde. Küçükken hep beni getirirdi. Niye getiriyorsun ya Allah Allah? Düğünlere getirmiyorsun, mezarlara getiriyorsun be adam. Getir düğünlere. İşte düğüne getirmezdi. <laughs> Biraz oynasaydık.
Evet. <laughs> Nedense biz de yani hiç ömür boyudur da hiçbir cenaze namazını kıldıramadık. Nasip olmadı. Böyle bir şeyimiz, takıntımız oldu işte. Ne yapalım? Hep bizi mezarlara getirirsen biz de bir daha <laughs> kılamayız. Ma ca'e fil cülûsi fil mekabir. Mezarların üzerinde oturmak. Elf humsumiye semaniye verban bin beş yüz kırk sekiz. Haddetena Muhammed ibn Ziyadin haddetena Hammad ibn Zeydin an Yunus ibn Habbabi anil Minhal ibn Amr'in an Zazane anil Bera ibn Azib kale harecena ma Resulullah peygamberle çıktık fi cenazetin bir cenaze için fekade hiyalil kıbleti, yani mezara konduğu zaman cenaze peygamberimiz onun kıble tarafına karşısında duruyordu. El humsumiyeti severban bin beş yüz kırk dokuz. Haddetena Ebu Kureybin haddetena Ebu Halid el-Ahmer an Amr ibn Kaysin an Nihal ibn Amr'in an Zazane an el Bera ibn Azim kale harecna ma'a Resulullah peygamberle beraber çıktık fi cenazetin bir cenazede cenaze için fenteyna ilel kabri ve kabristana vardık. Fecelese peygamber oturdu ve celesna biz de oturduk. Keenne ala ruusuna sanki peygam-, peygamberin etrafındayken biz ettayri başımızda kuş uçmuyordu. Yani hiç hareket etmiyorduk. Yani başımızda ya, ya fecel ala ruusuna ettayri sanki başımızda kuş vardı. Yani hiç hareket etmiyorduk. Peygambere odaklanmıştık. Semaniye ve selatun otuz sekizinci bab. Ma ca fi idhalil meyti el kabri. E, cenaze kabre girdirilirken, konur konarken ne denir? El humsumiye ve hamsun bin beş yüz elli. Haddetena Hişam ibn Ammar, haddetena İsmail ibn Ayyaş, haddetena Leys ibn Ebi Süleyman an Nafi an İbn Ömer an Nebi sallallahu aleyhi ve sellem ha. Ve haddetena Abdullah ibn Sa'id, haddetena Ebu Halid el-Ahmer, haddetena el-Haccac an Nafi an İbn Ömer kal. Kâne Nebi Peygamber idâ udkhilel meyyite ölü mezara girdirilirken el kabre kabre kale derdi ki Bismillahi ve ala milleti Resulillah. Bismillah Allah'ın ismiyle ve ala milleti Resulillah peygamberimizin ümmeti olarak. Ve kale Ebu Halid'in merreten idâ vudi'al meyyitü ölü konar konurken fillahdi lahd yani mezara. Kale Bismillahi Allah'ın ismiyle ve ala sünneti Resulillah peygamberimizin sünneti adeti üzerine. Ve kale Hişamu fi hadisim Bismillahi Allah'ın ismiyle ve fi sebilillahi Allah yolunda ve ala milleti Resulillah peygamberimizin milleti ümmeti olarak. Elf humsumiye vahid ve hamsun bin beş yüz elli bir. Haddetena Abdülmelik ibn Muhammed el-Rakkaşi, haddetena Abdülaziz ibn el-Hattab, haddetena min Mendil ibn Ali أخبرني محمد بن عبيد الله بن أبي رافع عن داود بن الحسين عن أبيه عن أبي رافع قال Selle, e, selle indirildi. Resulullah Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem indirdi. Sa'den, Sa'd'i indirdi. Ve reşşe, yani Peygamberimiz e, indirdi. Ve reşşe ala kabrihi, üzerine serpti maen, kabrinin üzerine de su serpti. Elf humsumiye isnen ve hamsun bin beş yüz elli iki. Haddetena Harun ibn İshak haddetena el-Muharibi an Amr ibn Kays an Atiyyete an Ebi Sa'idin enne Resulullah Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem uhide min kıbelil kıbleti. Uhide durdu min kıbelil kıbleti ve istakbele istikbalen ve stellu istidlalen. Peygamber sallallahu uhide min kıbelil kıbleti. Kıble tarafına cenaze kıble tarafına yönlendirildi. Ve istikbale istikbalen istikbal tarafına yani kıble tarafına yönlendirildi. Vestelle istilalen yavaşça indirildi. Yani hürmet. Elf humsumiye selate ve telatun. Selase ve hamsun bin beş yüz elli üç. Haddetena Hişam bin Ammar, haddetena Hammad bin Abdurrahman el-Kelbi, haddetena İdris el-Evdi an Sa'id bin Müseyyib kâle hadartu İbn Ömer, İbn Ömer'le fi cenazetin bir cenazede bulundum. Felemma vada'aha fil lahdi, ne zaman ki mezara kondu. Kale dedi ki Bismillahi Bismillah ve fi sebilillahi, Allah yolunda ve ala milleti Resulullah peygamberimizin ümmeti olarak. Felemma uhide fi tesviyetil leben, tuğlalar, tuğlalar, lebin tuğla. Fi tesviye düzeltmek. Ne zaman ki meza, ölünün üzerine e, tuğlalar kondu. Alel lahdi e, mezarın üzerine kale Allahümme ecirha, onu koru, koru mineşşeytani, şeytandan. Ve min adabil kabri, kabir azabından. Burada bir not düşün. Burada benim kafama takılan bazı şeyler olur. Yani ölmüş cenaze Allahümme Abdullah İbni Ömer e, bahsediyor. İbni Ömer yani Hazreti Ömer'in oğlu. Diyor ki Allahümme ecirha mineşşeytan. Onu şeytanın şerrinden muhafaza eyle. Yani ölmüş adam, ölmüş adamla şeytanın nasıl bir işi olur onu da pek anlamış değilim. Böyle şeyler yani biz İslam'da İslam'la beraber İslam'ı inceliyoruz. İslam'ın emirlerini de inceliyoruz. İman ediyoruz ve İslam inceliyoruz. Yani burada yani adam öldükten sonra şeytan ona bir daha musallat olur mu? Bilmiyoruz. Ruhun şeytanla bir alakası var mıdır? Onu da bilmiyoruz. Bilenler de bize bildirirse biz de memnun oluruz. Yani Allahümme ecirha mine şeytan, şeytanın şerrinden onu koru. Ve min adabil kabri, kabir azabından. <clears throat> Allahümme cafil cafil arda. Allah'ım onun yeryüzü, yeryüzünün darlığından onu uzak tut. An e, cem, cembeyha etrafını yani kabrini genişlet. Ve sa'id ruhaha, ruhunu çıkar sana. Ve lekkiha minke rıdvanen, onu karşıla minke rıdvanen, razı olarak karşıla. Kultu dedim ki ya İbn Ömer. Sahabi soruyor. Sahabi akıllı.
Eşeyün semi'tu min Resulullah. Sen böyle bir şey duydun mu peygamberden? Em kultehu bi ra'ike. Yoksa sen kendin mi söylüyorsun bunları? Kale İbn Ömer dedi ki inni izen lekadirun. Yani ben hangi güçle alel kavli söyleyeyim? Yani ben ne diye peygamberin söylemediği bir şey söyleyeyim? Bel şeyun bilakis bu söylediğim şey semi'tu min Resulullah peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den işittim diyor İbn Ömer. İbn Ömer dediyse doğrudur. Ama bizim yani bunları bilmemiz gerekiyor. Niçinin nedenini bilemiyoruz. Ben bilmiyorum, bilmek de isterim. Yani şeytan, yani kişi öldükten sonra şeytan onun, onun ona ne ameli, öldükten sonra kişinin ameli olur mu? Bunlar da oradaki meseleler. Yani orada iman olur mu, imansızlık olur mu? Farklı bir görüşler bakmak lazım. Tisa ve telatün. Bildiğimiz kadar, okuyabildiğimiz kadar okuyorum. Bilmediğimizin cahiliyiz. Biz bilmediğimizin cahilliğini gizlemeye de hacetimiz yok. Bilmediğimizin cahilliyiz. Her şeyi bilemeyiz. Biz sadece okumayı biliyoruz. Ben okumayı biliyorum. Okumayı da öğretmeyi seviyorum. Rabbim kabul eylesin. Benden bu kadar. Daha iyisini inşallah siz yapacaksınız. Bir öyle öğrenince de bana öğretirseniz Allah sizden razı olsun diye çok dua ederim. Tisa ve telatün otuz dokuzuncu bab. Ma ca fil istihbabil lahdi. E yani lahd nasıl yapılır? Lahd dedikleri mezar kazdırdıktan sonra içine doğru şöyle bir oyuk. Yüz tarafını bir o göğüs tarafını girecek şekilde oyuk yapıyorlar. El humsumiye bu bir adettir. Yani sünnet olarak değildir. Çünkü geleceğiz. El humsumiye erba ve tela hamsun. bin beş yüz elli dört Haddetena Muhammed ibn Abdullah ibn Nümeyr haddetena Hakem ibn Selm el-Razi kâle semi'tu Ali ibn Abdullah el-A'la yezkür an ebihi an Sa'id ibn Cübeyr an İbn Abbas kâle kâle Resulullah Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki el-lahtu lena, yani lahit lena Medineliler için ve şakku ya sadece çukur olarak kazmak, kabir olarak Türkiye'deki gibi li gayrına bizim dışındaki. Yani Mekke'de kayalık bölge olduğu için bir daha lahitle yani içeriye doğru oymakla uğraşacak imkan da yoktu. Zor, sıkıntılıydı. Ee, Medine toprak olduğu için kazıyorlardı. Biraz da içeri doğru girebiliyorlardı. Ama diğer Mekkeliler şak yapıyorlardı. O şak demek yani kabri aynı Türkiye'de olduğu gibi direkt kazmak. El Humsumiye sitte ve hamsun bin beş yüz elli altı. Haddetena Muhammed ibn Mütenna haddetena Ebu Amirin haddetena Abdullah ibn Cafer Zühriye an İsmail ibn Muhammed ibn Sa'din an Amir ibn Sa'din an Sa'din ennehu kâle el hiddu el hidu uyuk yapın ila lahdin el huduli. Sa'd diyor ki bana lahit yapın ve ve ensibu aleyye elleben üzüme üzer elli elli ellebin üzerime de tuğla döşeyin. Nasben, düzmekle. Kema fu'ile Resulullah, peygambere yaptığınız gibi. Erbaun. Evet. Burada kalalım. Allahu alem diyelim.